Pazara gittim. Karalahana sarması yapmak için lahana sordum. Pazarcılar dedi ki, tırtıllar yedi teyze, ne arıyorsun sen dedi. Bu benim anneciğimin lahanaları. Anneciğim çok yaşlı ama tuttuğu altın olsun, yeşilliği seviyor. Rabbim sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler versin. Kimseye muhtaç etmeden. Benim anneme ve tüm annelere. Amin, amin, amin. Bunlar yedi dediler. Ve bu benim annemin ektiği lahanalar. Taze fasulyeleri, bu da bağ yaprağı, sapanca. O güzellik de benim annem. İnsan, bazı insanlar doğduğu günden beri kıyamaz annelerine benim gibi. Ama hayat bitip tükendiğinde bir başka oluyor insan. Rabbim kimseye.